Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. Bugün sizinle bufflanan Tristana'yı midde oynayacağız. Midde ve top lane'de Tristana oynanıyordu zaten bir ara. Sonra bir nerf geldi herhalde. Tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Ondan sonra normal A D C alınmaya başladı ki A D C'de çok güçlü. Ben geçen Kayısı oynuyordum. Bak iki level oldu, kafama bir atladı. Ne oluyor lan dedim. Bir canla kaçtım bak. Bir canla kaçtım. Salak bir karakter olduğunu biliyorsunuz zaten. Yorumlarda da sürekli Tristana isteyen kardeşlerim var. Bugün dedim şöyle bir Tristana oynayalım. Mid'de güzel güzel. Eski taktik girdim bu arada. Tahrip girdim, kemik zırh girdim. Bakalım e, kulelere eskisi gibi vuracak mı? Eli böyle, böyle patlata patlata. Karşımızda Fizz var. Günün ilk oyununu oynuyorum. Bu arada arkadaşlar abonelikleri hatırlatayım. Kanalı yeni görmüşsünüzdür ya da izliyorsunuzdur. Abone olmayı unutuyorsunuzdur. Hatırlatayım başında da. E, abone olmayı unutmayın. İçerik hoşunuza giderse de, video hoşunuza giderse de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Fizz kardeşim. Yürü lan, yürü. <laughs> Bak çizdim. <laughs> Bayılıyorum çizmeye. Bu arada Qiyana'yı keşke nereden başladığını görseydik. üç level deneyebilirler çünkü bana. Hmm. Daha iyi olabilirdi o trade. Daha iyi olabilirdi. Gel oğlum bir yürü git lan. Yürü git lan buradan. Ya ben yer miyim onu? Kemik zırhım var benim daha. Kemik zırhım var benim daha. Gel. O, o çok güzel çizlemiyor mu? Hop bir tane daha şöyle.
Abi bu arada Kian'ın Kian'ın Red Side başlamış olma ihtimali yüksek abi.
Bunun fil... <clears throat>
Diş verdi bot lane.
Tamam bunun Tamam bunun flash'ı yok kardeşim. Red başladıysa, red başladıysa bir dakika.
Tamam abi.
Dur şuna bir, şu kuleyi şöyle bir patlatmadık mı? Oğlum keseceğim ben bunu birazdan. Ne kadar salak karaktersin Tristana ya. Full canıma. W kullanmıyorum bu arada arkadaşlar. Gözüm hala Qiyana'yı arıyor. Bir yerden çıkacak. Şu dakikaya kadar gelmediyse büyük ihtimalle buradan gelir ama. Şöyle bir ward atalım şuraya. Eğer lane'i bu kadar itiyorsunuz arkadaşlar, gözünüzü minimap'ten bir saniye bile ayırma şansınız yok bak. Bir saniye bile. Bir saniye bile ayıramazsınız. Bak şuraya vurdu. Qiyana şurada şu anda gördüm. Şu minimap'i de görebilirsem daha iyi olacak da. Sen niye... Dur aslında oraya almasaydın Qiyana'ya bir baksa mıydık seninle ya?
İyiyim abi.
Adam şu anda bunu alıyor da. Aldı bile.
Aldı.
Yani aslında bir early gank atması lazımdı arkadaşlar bizim oğlanın. Ee, ya da şeye bakacaktı. Aa bak geldi buraya. Gel gel gel.
Altta geliyor abi.
Gel alttakini vermeyeceğiz gel. Ben seninle birlikte oynayacağım. O Fizz early ganklikti bu arada. Oğlum ne? <laughs> Gerek yoktu da tamam, rahat rahat al sen bunu. Ben şöyle base'i koydum. Tamam. Yani orada o flash'e gerek yoktu. Ben bunu al diye rahatlattım. Beni kesemez. Ben çok saçma sapan bir şekilde güçlüyüm abi. Çok saçma bir şekilde güçlüyüm ben.
Biz keselim diye gittim abi de biz de kesemedik.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sen jungle'dan düşme yeter. Jungle'ınıza böyle yardım etmek zorundasınız arkadaşlar oyunda. Biliyorsunuz zaten. Yani bu full clear attı. Hani burayı skipleyip direkt buraya koşabilirdi benimle birlikte. E, tercih etmedi. Jungle'ımız da two tekin yani çok fazla da şey beklemiyorum. Ama onu yapsaydı ya da bana early gank atsaydı üç level'da ben bu kadar dövmüşken adamı, o da olurdu yani. Şöyle bir Q'yu açmışken azıcık bir döveyim. Kanka bak. Nasıl vuruyorum sana, nasıl vuruyorum sana belli değil ya. Ben bir gideyim şuraya vurayım arkadaşlar. Şunu bir alalım biz free'den.
Hop şöyle bir kaçtık. Okey. Ultisini artı Ignite'ını aldım. Bir anda girmek isteyecek mi? Bence bir anda girmek isteyecek biliyor musun? Bak baitliyorum burada.
Burada Q'yu bekliyorum abi.
Bait, bait, baitliyorum burada.
Şuraya Q açacak.
Kardeşim bir nere ne yapıyorsun sen ya? Hop şöyle bir de kaçıverdik hemen. Tamam. Flash'ı da yok bunun. Adamı okuyorum okuyorum. Tamam, mana yok senin değil mi? Bir dakika. Cannon mı geliyor? Gelmiyordur Cannon abi. Ben şu kuleden, kuleden artık bir şeyler almak istiyorum. Şuna bir tane vuramadım ya. Bak alacağım kaçacağım bunu abi. Tamam yeter. <laughs> Güzel. Hayır Fizz gelecek. Abi Assassin çok fazla bu maç. Bak Cannon, Qiyana, Fizz, Vel'Koz bir anda tek atı. Herkes bana tek atabilir şu anda arkadaşlar ama halledeceğiz biliyorsunuz. Çok da keyifli olacak. Potu sattım, ayakkabı aldım abi. Korkum yok. Potu sattım, ayakkabı aldım. Pıt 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 vuracağım şimdi. Bir S S verdim. Kim bilir nereye gidiyor. Baksana abi bunlar kesin öldü. Çıkmanız lazım. Çıkmanız lazım.
Oo.
Abi ama yani bunu yapmayın ki bak. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Madem burayı bıraktı. Madem burayı bıraktı. Ben şuraya bir koyacağım şimdi. Devam. Devam. Ultim yok bu arada. Hmm, bence gayet güzel. Gayet worth oldu. iki ve ikimiz çok güçlü bu arada biliyor musun? Bir de bunların skill'leri yoktu. Bu aşağı gitti ya şey. Ulti attı. Skill'leri yoktu. Güzel oldu, güzel oldu. Ben sanırım W ile Qiyana'nın ultisini dodge'ladım değil mi orada ya? Yanlış görmediysem. Arkadaşlar bu arada Tristana'nın şeyini denedim. Birkaç tane sizin için oynanabilecek build'ine baktım. A P'sini bir denedim. Eskiden A P Tristana vardı biliyorsunuz. Şu an oynanmıyor. Kesinlikle oynanmıyor şu anda. Vurmuyor yani. Ee, yedi sekiz K anca vuruyor. Yani yani bir tık bir tık kayıt atsam keserdim onu da. Şöyle bir damage'ime güvendim. E'yi koyamadan attım ya R'yi. O kötü oldu. Draktharr'lı vesaireyle arkadaşlar böyle tek atmalı bir Tristana şu anda full maksimum komboda, tamam mı? sekiz K falan vuruyor. Full kritik, Kraken'li vesaireli kastığınızda ise on beş K vuruyor. A P'si de aynı şekilde yedi sekiz K vuruyor, oynanmıyor yani. Tristana şu anda Kraken'li ya da ne bileyim işte full kritikli bir şekilde oynanıyor. Başka türlüsü oynanmıyor. Denedim. Baktım böyle bir antrenman modunda. Saçma da geldi. Niye vurmasın ki dedim ya. Neden vurmasın yani, zırh delmeye çıktıktan sonra karakter otoatak atıyor. A D'den vuruyor. Neden vurmasın dedim. Hiçbir fikrim yok. Vurmuyor arkadaşlar. Aklınıza bulunsun. Buna böyle kritik çıkıyorsun yani. Eğer olsaydı emin olun oynardım çünkü. Tamam, benim A D oldu bu arada. Gel bakayım Fizz'cim. Qiyana mı geliyor? Yine Qiyana geliyor değil mi?
Evet, sana geliyor abi aynen.
Yine bana geliyor. Bir tane daha vursaydım var ya çok tatlı olacaktı da. Qiyana buraya geldiği için şöyle yavaşça bir çıkıyoruz arkadaşlar.
Ben de buradayım abi.
Gördüm seni, gördüm seni. Girersen girerim bu arada. Tuttum. Ya Qiyana. Ya Qiyana.
Aa.
Oo! Ne yaptı? Oğlum bu Fizz neden eyle bu kadar? Kardeşim sen deli misin? Sen deli misin? Sen delisin. Sen harbi delisin. Sen ciddi söylüyorum bak delisin. Ee, üç level var bir dakika.
Ben de deliyim kardeşim. Ben de deliyim. <laughs> Güzel güzel güzel. on numara oldu. on numara. <laughs> üç level fark atmışım arkadaşlar. Yani exhaust da var. Gıdıklar anca gıdıklar. Öyle de oldu. Bu arada ne buff'ı geldiğini söylemedim. Canını artırdılar. Base canını, bir de can yenilenmesini artırdılar arkadaşlar. Bu ne demek biliyor musunuz? beş yüz kaç canı vardı ya hatırlamıyorum eski halinde. Şu an altı yüz canla başlıyor oyuna. Gidip de bir tane Doran'da kılıcı vesaire bir şey alırsanız altı yüz seksen canla başlıyorsun. Bu da çok büyük bir değer. Tank gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Biraz gezmeye başlayabiliriz bu arada ya. Yasuo ne yapıyor?
Bizim bot lane.
Fizz ne yapıyor? Yasuo ne yapıyor? Bir dakika. Oğlum Fizz sürekli aşağıya deniyor bu arada. Şimdi ben bir kere gideceğim. Oyun bitecek oradan. Küfür ediyor mu bana? İyi, küfür etmiyor.
Geldim abi. Ne yapıyor? <laughs>
Kardeşim o değil. Ben ne yapıyorum? Sen gördün mü damage'i?
Sen ne yapıyorsun abi?
Sen ne bu ne yapıyor benim çar? Benim çar ne yapıyor abi? Sen deli misin?
Abi ne yapıyorsun ya vallahi.
Sen deli misiniz acaba? Sen deli misiniz acaba? Sen ne yapıyorsun Tristan'a? Ya salak çar ya. <laughs> Bu ne abi? Bak kuleye bak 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 nasıl. <laughs> Ya. Hiperkerry arkadaşlar. Neden hiperkerry bu arada?
Abi bak on üçte iki tane kule açmaması gerekiyor bu şampiyonun ya.
Yani.
<chuckles> Bu.
Vallahi kardeşim eskiden de böyleydi. Bunu neden şu anda oynamıyorlar hiçbir fikrim yok da ben şunu alıp kaçacağım arkadaşlar. Qiyana koşarak geliyor.
Tamam.
Koşarak geliyor. Aldım vallahi geliyorum. Geldim geldim geldim. Aşağı gitmemiz lazım ondan sonra hızlıca. Sal bana. Geldim geldim geldim, buradalar buradalar. Koş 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 koş. Yetiştik, koş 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 koş. Hop. Hayır ya. Abi nasıl ya, ciddi misin ya? R'yi vursam şu tarafa doğru uçacaktı. Vakit kazanacaktım, koşacaktım üstüne de. Neyse neyse, sıkıntı değil sıkıntı değil. Dive'i yedi sanki o. Çok hızlı ittiriyorum. Yani size ölmeyi tercih etti. Okey okey. Bak bak şimdi bak bak bak. Bu ne abi?
Hakikaten bu ne abi ya? <chuckles>
Şimdi Zeri sen A D C'ydin değil mi? Gel bakayım kanka. Onu çalmazsın ya. Onu çalmazsın yani. Vallahi onu çalmazsın.
Öldü abi.
G G diyor. <laughs> Sur gelir mi ya? Bak E skill'ini atarsan dive versin. E skill'ini attığın anda dive'ı koyarım sana. Oha. Oha.
Oh!
Şaka yapıyor olmalısın sen. Eline sağlık Vel'Koz. Aa zaten bak Zeri altı kere ölmüş. altı dört oynayan bu çocuk bot lane'i bu tutmuş. Tamam. Dikkatli olmamız lazım bunun arkadaşlar. Sıkıntılı bir kardeşimiz. E skill'ini keşke öyle dodge'lamasaydım. Çok da pişman oldum şu anda. Helal olsun çocuğa. Ne güzel oynadı ya. Şaşırttı beni bak. Bak bak Q'lara falan ne güzel atıyor. Lan bekle sen bekle. Bekle ben şimdi senin ananı laciverte boyamadım mı lan? Peki ben buna bir tane cam biçen alsam normalde alınıyor mu? Ben buna bir cam biçen çekerim ya. Fırtına biçen çok güzel gidiyordu zamanında ilk çıktığında. Bunun saldırı gücü falan birazcık düşük şu anda. Ama yine alınır. Yine alınır abi. Fırtına biçen hala alınabilir. Düş bakacağım bir build arkadaşlar. Kanosamış falan alabilirim belki. A P'leri çok kastı. üç tane A P var. Belki o Malmortius çıkarız, bir şeyler yaparız. Şimdilik build ile ilgili bir şey yok aklımda da. Shutdown'u Vel'Koz'a verdim ya. Karşı tarafta en büyük düşmanım olabilir biliyor musun? Şey anlatıyordum ben. Tristana neden hiper carry?
Hiç atlamama gerek bile yokmuş. Dümdüz doşluyormuşum ama. Bir dakika. Gelen giden var mı? Çok açık. Buraya, burada çok açılamam arkadaşlar. Bot gelir, mid gelir, top gelir. Herkes gelebilir şu anda buraya. Allah seni bildiği gibi yapsın. Ama bu... Oğlum daha yeni basmadı mı? Bu Zhonya'ya mı çevirmiş? Dediğim gibi herkes gelebilir arkadaşlar. Buralar tehlikeli. Şuraya bir tanecik ward atıp çıkayım, bizimkilere yardıma gideyim. Ali, ejder alacağız dedim ama adamlar cezalandırdı valla. Adam bana iki kere Zhonya bastı kardeşim. Ben çıldıracağım şimdi. Ben de alacağım lan Zhonya, görürsün sen. Harbi diyorum bak.
Can biçen yerine sanki abi ede, ebedi alsan daha mı iyi olurdu acaba?
Ya şimdi hoplayıp zıplıyoruz. İlk vurduğumuzda pat diye böyle yüzde yüz kritikli bir burst'ünü atmak istiyorum. Ebediye de gidebiliriz de şu an ah be zorbalık yapamadım. Let's go, let's go, gel gel, hallettik bunları. Bak bunların var ya boynunu kıracağız, hazır mısın? Sen arkadan, aynen sen arkadan, sen arkadan.
Es E'sini abi.
Attı mı E'sini?
Minyon puşlarken atmış olması lazım da. Atmamış.
Bence yetişemeyiz. Bir dakika.
Bence
Oy oy oy. Qiyana'ya döneriz bu arada. Qiyana'ya döneriz bu arada tutarsan. Hmm. Tutarsan, tutarsan. Vel'Koz'u tut bu arada. Hiçbir şey yok bak. Flash yok, bir şey yok. Vel'Koz'u tuttun. Kesin tuttun Vel'Koz'u. Kesin tuttun Vel'Koz'u.
beş saniye Q. beş saniye Q.
Kesin tuttun o Vel'Koz'u.
üç.
Oğlum çok güzel atıyor lan. Buraya hepsi gelecek. iki ve beş atacağız. Hazır mısın? Vel'Koz'u bir anda tutarsan kafasını atlayıveririm.
Hazırım abi. Nasıl tutmadı o?
Ben gittim abicim.
Abi kafana atlıyor.
Sana, sana, sana kolay gelsin.
Benim kafama atlıyor.
Sana kolay gelsin. Biz burada var ya öyle bir yiyeceğiz ki. Öyle bir yiyeceğiz ki. Ben şurada base atabilir miyim? Şu an onu düşünüyorum. Kardeşim senin tutacağın adamın ya vallahi çıldırttın beni ya. Bir tane adam tutsan yemin ediyorum tek atacağım geçeceğim de. Tamam ben base'i koydum. Geliyorum. Gelsene oğlum, ejderden niye uzaklaştın? Bizimkileri öldürüp alacaklar şimdi derken helal lan Yasuo'ya. Aa onu da kesti. Helal olsun be sana. Abi ejderi alalım. Daha ejderi bir işe yarar en azından. Ben birazcık farm yapayım. Yarım saattir boş boş dolanıyoruz seninle. Farm yapmam lazım artık. Bir Bandle topçusu geri çekiliyorsa gafil avlanmaya hazır ol. Oğlum ben double uplamışım yanlışlıkla. Arkadaşlar bunu da Q uplanır ikinci olarak. Onu söyleyeyim size. Tristana'nın onu anlatıyordum, yarıda kaldı. Hiper carry olmasının sebebi oğlum. Red nerede lan senin? Yine yarıda kalmasın, anlatayım. Attack speed buradan deli gibi geldiği için e, Tristana'ya gidip de ekstra ekstra eskiden beridir şey alınmaz böyle. Attack speed veren itemler alınmaz arkadaşlar. Eskiden A D C'lerde böyle bir şey vardı. Attack speed'i dayardınız. İki tane bir hayalet dansçı, bir işte bombardıman vesaire, bunları bir sürü bir sürü dizerdiniz eski build'lerde. Bunun öyle bir şey yoktu. Q'ya basardın abi, attack speed fırlardı zaten. Geliyorum oraya. Geliyorum oraya. Akali'nin şu build'i çok saçma bu arada ya. Bir anda tuttun. Yani. Bunlar senin red'i çalmış bak. İkisinde de red var. Böyle bir şey mümkün mü? Böyle bir şey yapabilirler mi?
Değil abi.
Böyle bir şey yapabilirler mi Tuğtekin?
Hayır.
Böyle bir şey yapab...
Yapamazlar abi. Abi yapamazlar.
O zaman o zaman gir tut. Allah seni bildiği gibi yapsın yine.
E attı abi.
Cannon da var ya, ben W'yu asla ve asla orta, içeri atmam arkadaşlar şu an. Şimdi atabilirim.
Güzel. Oo süpersin lan. Bir dakika bir dakika buradan çıkmam lazım. Vel'Koz geliyor değil mi? Neyse arkadaşlar görüşürüz. Onlar ne yapıyor?
Flash attı. Çıkmak için çıkamadı.
Hayır oğlum Flash Zilean içeri flash'la girdi. Manyak mısın sen? Bunlar evet içeri girdi.
İçeri mi girdi o?
Oyunu nasıl izlediği şimdi belli oldu arkadaşlar. <laughs>
Hayır ben içeride diyordum.
Hayır hayır. Adam ya bak. Bak şimdi Tuğtekin. Adam diyelim ki öyle bir şey yaptı. Neden o zaman ikisi de içeride?
De atamadı dışarı, dışarı çıkmak için. İçeride kaldı gene.
Hayır kardeşim. Adam içeri flash attı, trolledi. Oyunu zaten kazanıyoruz diye.
He.
<laughs> Allah Allah. Ben hem size oyun anlatıyorum hem Tuğtekin oyunu anlatıyorum <laughs> arkadaşlar. Hem de oynamaya çalışıyorum.
Çalışıyor mu bari Cam Biçen abi? Yeni mi aldın yoksa?
<clears throat> Efendim?
Cam Biçen çalışıyor mu abi?
Yeni aldım yeni aldım. Şimdi deneyeceğim. Oğlum bu karakter zaten bu kadar öne geçtikten sonra hani tank da görse ne görürse görsün atlayıp kafalarına tek atıyor lan. Atlayıp kafalarına tek atı veriyor bir anda. Hayırdır ya? Hayırdır kardeşim? Hayırdır? Akali, Akali bir şey yap.
Abi Qiyana geliyor.
Bir dakika. Şuna bir, bir kritik. Oğlum burada var ya bok yedik. Of, tam R'ye atarken zıpladım.
Ne oldu öyle?
Onunu satayım. <laughs> Çok iyi oldu be. Tam R'ye atarken W ile zıpladım. İttiremedi abi beni de. Arkadaşlar Q atarsa hmm. Yok yok. Bu Vel'Koz bir tık bir tık ürküttü beni. Bir dakika. Ya da yok lan, ne korkacağım. Sen kimsin?
<chuckles> Ölsen çok gülerim abi.
Ölmem ölmem. O bir kere olur kardeşim. Adamı çözdüm. Adamın bütün skill atma ee, kombinasyonlarını çözdüm diyebilirim. Ona şimdi bambaşka bir şekilde geleceğim. Ben pus, pusmak istiyorum kardeşim.
Evet abi.
Ben bu karakteri Assassin gibi oynamak istiyorum. Özellikle de o Vel'Koz'u çok istiyorum.
kırk saniyeye Qiyana ready geliyor abi. Ona bir assassin yapabiliriz belki.
kırk saniyeye mi?
Evet.
Nasıl var timingi sende onun?
Abi hile kullanıyorum ben ya. Hepsini gözüküyor.
Nasıl oluyor lan o? Aa, geldim geldim geldim. E çevir. Bu ne oğlum? İki tane vuruyorum ki. Aha aha aha. Bir dakika. Ah, yani orta kafa gol gibi oldu birazcık ama yani.
Evet, evet adamın ayağını attın abi. <chuckles>
Evet evet evet. Hop. Oğlum bu neymiş? Ah be orayı açmasak sonuncuyu vuracağım öldüreceğim. Cannon'da R olmasa var ya çok güzel olacaktı da. Neyse olur olur. A D C ile böyle milletin içine atlarsan ölürsün abi, bu kadar basit. Kardeşim yüzde seksen kritik vuruş ihtimalim var.
Evet abi.
Ebediğim geldi. Yasuo da barona girmek istedi. Bak çok çılgın bir şeyler yapmak istiyorum. Video dümdüz Tristana gameplay oldu kardeşim. Ben çok çılgın bir şeyler yapmak istiyorum. Penta gibi.
Yapalım abi.
Penta gibi mesela.
<chuckles> Evet.
Bak on altı level'ım. Bak bak Qiyana geliyor bak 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 bak.
Neredesin lan? Şu bir. Let's go. Oğlum adamın şeyinin üstünden atladım lan.
Ultisini mi?
Evet, adamın ultisinin üstünden atladım. Penta gibi.
Şu şu şu.
Penta gibi. dörtte dört let's go. Allah kahretmesin, dört adam kalmış.
<laughs> Adam nerede?
Adam nerede? Sonuncu. Ya Zeri ya.
Abi çıkacak abi çiçek gel base'e geçeceğiz. Gel abi gel.
Neye küfrediyor bu arada? Kestik mi onu base'te? Benim çok az canım var bu arada. Dayanman lazım. Hemen tutman lazım. Bak tutamazsan öldük. Qiyana da geliyor. üç. Vermez ki bu arada. Verir mi? üç, iki, bir.
Gel abi.
Tut. Tut. Allah'ım. <laughs> Penta ama saymadı değil mi? Pentakill ama saymadı değil mi?
Biz saydık abi.
Biz saydık mı? Saydık arkadaşlar. <laughs> BUFFLU Tristana mid Pentakill gameplay e, Fit Valiant e, with e, Jungle Amumu e, tut. <laughs> Başlığı düşünüyorum arkadaşlar.
<laughs> Etiketleri mi soruyorsun abi diyecektim ben de.
<laughs> Etiket <laughs> yok yok. Başlığı başlık düşünüyorum. Uf, şu Akali'nin şu build'i çok bozuk ya. Vallahi çok bozuk abi. Acil bir şeyler yapmaları lazım. Acil. Bunun böyle olmasının sebebi Q'suna gelen buff'tan dolayı değil mi? Q'su değil ya, şey pasifi, Q'sunun pasifi.
Bakayım mı?
Q ya, ya da işte herhangi bir şeyin pasifi. Anlatamadım. Ya oğlum bir şey atıyorsun skill, sonra böyle eli dönmeye başlıyor ya Akali'nin.
Mesafe.
Şak diye vuruveriyor kanca gibi.
Tamam işte pasif abi evet. Normal pasifi de hani turbo kimyasal bunun şeyle beraber çalışıyor ya ultisiyle, E'siyle falan mesafe kat ettikçe patlatıyor ya abi.
Heh. İyi de onu şey yaptılar. Nerflediler diye biliyorum abi. Sadece e, ormandaki yaratıklara ya da büyük yaratıklara vurdukça oluyor diye hatırlıyorum onu. Öyle değil mi?
Yok abi her şey oluyor. Hareket ettikçe doluyor alttaki pasif.
O, ona bir nerf gelmişti diye hatırlıyorum da. Nasıl bir tam da okumadım arkadaşlar Turbo Kimyasal'ın nerf'ünü.
Bir dahaki ama gelecek diye biliyorum abi. Ne gelecek bilmiyoruz ama. Nerf geliyor.
Ha, okey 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 okey. Belki de öyledir. Bir dakika. Geldim. Oğlum ne yapıyorsun lan? Oha!
Abi ne yaptın lan?
Oha! E abi ben full kritik sıfır M R'la oynayan bir tane Tristanacıyım ya. Bendel topçusuyum ben. Normal değil mi böyle olması? Bir de ultisine kapattım da daha yeni ultisinin üstünden atladım arkadaşlar. <laughs> Oyunun birazcık şeyi çıktı bu arada. Hani öyle takılıyoruz, muhabbet ediyoruz falan. Domini'yi de aldık. Tamam, yüzde yüz kritik şu anda. Ne vurursam kritik abi. O da onlar için ölüm demek. Ölüm demek. Derken sur geldi. yirmi sekiz dakikada otuz bir K vurmuşuz arkadaşlar. Yani L T birazcık daha uzasa böyle tank falan olsa bu arada deli demeçler çıkartırdım da hep hepsi böyle tek yen karakterler olduğu için Fizz atlıyorum tek atıyorum. Qiyana'ya tek atıyorum. Vel'Koz'a tek atıyorum. Demek çok çıkmadı. Late'e doğru daha da artardı bu. Çok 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 daha artardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.